Kudüs, Hazreti Davud'un temeli, Hazreti Süleyman'ın Beytül Makdis'i, Hazreti Zekeriya'nın imamlığı, Hazreti Yahya'nın müjdesi, Hazreti Meryem'in hücresi, Hazreti İsa'nın beşiği, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem miracı, Hazreti Ömer'in fethi, Selahaddin Eyyubi'nin rüyası, Kanuni Sultan Süleyman'ın imarı, Abdülhamit Han'ın davası, vahyin etrafını mübarek kıldığımız belde ifadesiyle kutsadığı Hazreti Süleyman'ın aleyhisselam, "Ya Rabbi, kim Mescid-i Aksa'ya namaz kılmak için gelir ve namaz kılarsa, anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olsun, hastalığı varsa şifa bulsun, derdi varsa deva bulsun" duasını Allah'a arz ettiği, dünyanın göz bebeği, barışın anahtarı Kudüs. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem mübarek eşleri Hazreti Meymune annemiz, "Ey Allah'ın Resulü, bize Kudüs'ten, Kudüs'ün faziletinden bahseder misiniz?" diye sorar. Peygamber Efendimiz, "Gidin, mutlaka namaz kılın" buyurur. Meymune annemiz, "Eğer Kudüs'e gidip namaz kılma imkanı bulamazsak ne yapalım?" sorunca Efendimiz, "Hiç olmazsa kandillerinde yakılmak üzere yağ gönderin" buyurur. Bugün Kudüs'ün kandil yağına değil ama iman kandiliyle yüreğini aydınlatan Kudüs sevdalısı müminlere ihtiyacı var. Kudüs dinlerin buluştuğu mübarek bir mekandır. Üç semavi dini birden ağırlamış, asırlara meydan okuyan taş mabetlerinde ezan, çan ve hazzan sesleri hiç eksik olmamıştır.